Evet kıymetli dostlar, sizlere evlilikte karşılaşılan problemler ve çözüm yollarını anlatmaya devam ediyorum. Eşler birbirlerine karşı şeffaf olmalı, söyleyecekleri ya da hissettirmeleri gereken bir şey varsa bunu net bir şekilde ortaya koymalıdırlar. Onun anlamasını beklemek ciddi bir yanılgıdır. Çünkü insanlar yoğun iş temposunun içerisinde bazen birçok duyguyu ıskalayabilmektedirler. Onun için yapılması gereken tek bir şey, net bir şekilde karşı tarafa duygularımızı, yüreğimizi açmak ve söylemek istediklerimizi net bir şekilde söylemektir. Ayrıca bu süreçte kırıldığımız bir şeyler de varsa onları da çok güzel bir lisanla karşı tarafa hissettirmek gerekmektedir. Evlilikte özel günler asla unutulmamalıdır. Evliliklerinde kişiler birçok sorunla karşı karşıya kalacaklardır. Sorunlarımızı somut bir şekilde karşı tarafa iletip yorum yapmadan, dalga geçmeden, alaya almadan, geçmişi hatırlatmadan, üçüncü şahısları da dahil etmeden olduğu gibi söyleyin. Büyük bir ihtimalle eğer iyi niyet varsa çözüme kavuşacaktır. Ama eğer bir sözümde ifade ettiğim gibi kadınlar haklı olmayı mutlu olmaya tercih ettikleri, erkekler de enerjilerini başka yerde tükettikleri için mutsuzdurlar anlayışı devreye girmemişse. Çocuklar olduktan sonra da bazı çözülmesi gereken sorunlar da beraber gelmektedir. Bu durumda erkekler genelde eşlerinin kendilerini ihmal ettiğini düşünmektedir. Annelik duygusunun özellikle anlaşılması, sevginin ve aşkın ürünü olan çocukların bu şekilde değerlendirilmesi gerekmektedir. Çocuklar büyüdükten sonra da beklentiler ve yapılacaklar üzerinde yeniden planlama yapılmalıdır. Çünkü erkeklerin beklentileri başarıya dönükken kadınlar her şeye rağmen sahiplenme duygusu içindedirler ama ikisi de yanlıştır. Doğru olan iki duyguyu da eşlerin aynı anda uygulaması gerekliliğidir. Bir de çocukların tüm işlerini, eğitimini, gelişimini, sorunlarını eşlerden birisine yıkmak hiç de adil olan bir davranış şekli değildir. Bu durumu genelde babalar annelere havale ederler. Oysa çocuğun gelişim devresindeki en iyi rol modelin baba olduğunu tüm ailelerimizin bilmesi gerekmektedir. Evlilikte üçüncü şahıslar son zamanlardaki boşanmaların ana etkeni olmuşlardır. Bazen anne babalar, bazen arkadaşlar, bazen de en tehlikelisi başka bir erkek veya kadın. Bu kişilerin aile bünyesine vereceği zarar bir haşerenin buğday tarlasına vereceği zarardan çok daha fazladır. Eskiden boşanma nedenleri arasında şiddetli geçimsizlik, yani kadına şiddet en baş sırada yer alırken son zamanlardaki boşanmalarda aldatmak maalesef birinci sırayı almıştır. Boşanamayan birçok ailede bu durumu bile bile hayatlarına devam etmektedirler. Ne yapayım? Çocuklarım için katlanıyorum. Ne yapayım? Boşansam tek başıma ne yaparım cümlelerini daha sık duymaya başladık. Oysa aldatmak insan onuruna yapılmış en iğrenç saldırıdır. Empatik bir şekilde bunu her iki tarafında düşünmesi gerekmektedir. Özellikle sosyal medyanın hayatımıza girmesinden sonra bu durumda ciddi manada artış gözlenmektedir. Aile içerisinde güzel söz ve yaklaşım duymadığını düşünen, eşinin kendisiyle ilgilenmediği vehmine kapılan, sıkıntılardan dolayı boşluk içinde olan insanların uydurdukları mazeretlerden sadece birkaçı bunlardır. Hiçbirisi de bu yanlış durumu yapmak için bir bahane değildir. İç hukuk tüketilmişse, herkes devreye girdiği halde bazı şeyler artık aşılamıyor, hem kişilere hem çocuklara hem aileye zarar veriyor durumuna gelmişse o işi medeni bir şekilde bitirmektir. Bir başka izah edeceğim maddelerden birisi de anne, baba veya arkadaşları evin içerisindeki sorunlara dahil etmemek gerekliliğidir. Elbette yapıcı yaklaşımda bulunan insanları olayın içerisine dahil etmek elzemdir. Fakat yıkıcı yaklaşımlarda bulunarak sadece bir tarafı tutan kişiler fayda yerine o ilişkiye zarar vermektedir. Sen zaten hep böylesin ya da senden hiç sevgi ve şefkat görmedim ki ile başlayan cümleleri hayatın içerisinde hele hele tartışma esnasında hiç kullanmamak gerekmektedir. Sosyal medyayı kullananların sayısının elli milyonu aştığı düşünülürse ailelerimizin nasıl da subliminal mesajlarla karşı karşıya kaldığı açıkça anlaşılacaktır. Algımızı yöneterek ailemize kastetmiş olanların özellikle bu mesajlarla ve sosyal medyayı yöneterek yapmış oldukları operasyonun sonuçları toplumumuz üzerinde görülmeye başlanmıştır maalesef. Evliliğin aşkı öldürdüğü ve iki kişilik yalnızlık olduğu mesajları hem sebepleri hem de sonuçları açısından çok yanlış mesajlardır. Sosyal medya diyeti yapmak, aile birlikteyken sosyal medya kullanmamak, aile filtresi olan internet paketleri kullanmak çözümlerden sadece birkaç tanesidir. Ama en önemlisi bilinçlenme ve her bildirimin gerçek olup olmadığının araştırılmasıdır. Aksi takdirde bu zehirlenme hem kendimiz için hem de çocuklarımız için artarak devam edecektir. Eşler arasında herhangi bir tartışma olduğu zaman ben vazgeçiyorum, sen de haklı olabilirsin, hiç böyle düşünmedim, bir de böyle düşünmeyi deneyeyim yaklaşımına bizler silahsızlanma diyoruz. Bu uygulandığı zaman süre gelen tartışmaların hemen hemen hepsi otuz saniye içerisinde tamamlanacaktır. Bir başka üzerinde durulması gereken maddelerden birisi de maddiyatın günümüzdeki evliliklerin hem başlamasında hem de bitmesinde etken rol oynamasıdır. Elbette rızkı veren Allah'tır. Fakat işi gücü olmayan birisiyle ısrarla ve inatla evlenmeye çalışmak, evlendikten sonra da ortaya çıkan maddi sorunlardan dolayı da evi terk etmek asla doğru bir yaklaşım değildir. İyi günde, kötü günde edilen yemine sadık kalınarak sabredilmeli, anlayışlı bir şekilde eşine destek olunmalı ve çalışarak ve çabalayarak bazı şeyleri düzeltmeye çalışılmalıdır. İşimiz bir şekilde mutlaka telafi edilmesi gereken bir durumken böyle zamanlarda ortaya çıkan kırıcı ve yıkıcı davranışların telafisi çok zor olmaktadır maalesef. Çevremizde, iş yerimizde, iletişim araçlarında birçok güzeli ve yakışıklı kişiyi görebilmekteyiz. Bu kişilerin varlığı zaman zaman kendi aile yapımızı da etkilemeye başlamıştır. Kişilerde elinde olanla ve helali olanla yetinmeme anlayışının mazereti olarak sunulan bu durum, gönlünün ve gözünün başka yerlere kaymasına sebep olmaktadır. İşte bu yüzden evlendikten sonra nasılsa birbirimizin olduk anlayışından sıyrılarak eşler birbirleri için özel olarak hazırlanmalı, giyim kuşamına dikkat etmeli ve hoş kokular sürünmelidirler. Dışarıdaki insanlar, ortamlar ve toplantılar için gösterilen özenin büyük bir bölümü evimizin içindeki insanlar için gösterilmelidir. Değerli dostlar, ben dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Artık bundan sonrası karar sizindir. Zaten çözüm odaklı olmadığınız müddetçe hiçbir reçete sizin için çözüm olmayacaktır. Ama çözüm odaklı olduğunuz zaman sadece küçük bir söz bile yetecektir. Rabbim huzurunuzu daim eylesin inşallah.